Aslında gerçek mutsuzluğunuzun sebebi hayatınızda bir şeylerin değişeceğine dair olan inancınızı ve umudunuzu kaybetmiş olmanız. Bu öyle bir şey ki umudunu kaybettiğin zaman hayata dair, inancını kaybettiğin zaman değişime dair, istediklerinin olacağına dair, iyi olacağına dair, iyileşeceğine dair aksiyon almayı bırakırsın. Hayatında değişiklikler yapmayı bırakırsın. Çünkü düşünsenize, ne yaparsan yap hiçbir işe yaramayacaktır. O zaman niye hareket edesin ki? Bu seni o yıllardır yaşadığın döngünün içinde daha da kalmanı sağlayacak olan şeydir. Peki umutsuzluk neden oluşur? Defalarca kez denersin, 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 olmaz, değişmez. Görürsün. Artık bu hiçbir şey değişmiyor. Kendimi stuck hissediyorum, sıkışık hissediyorum, hapiste gibi hissediyorum hali hem ruhsal olarak senin iç dünyanda bunu hissedersin, sıkışık, hapis gibi hissedersin. Hem de dış dünyada sürekli aynı döngüleri yaşayarak, aynı borçlanmalar, aynı tarz insanlar, benzer ruhsal problemler, anksiyete gibi, mod düşüklüğü gibi aynı şeyleri tekrar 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 yaşadıkça da her defasında bu durumu doğrularsın. Şimdi burada en önemli konu şudur aslında. Senin aynı zihinle hayatını değiştirmeye çalışıyor olmandır aslında en büyük problem. Çünkü zihnini ve bilinç seviyeni değiştirmediğin sürece gerçekliğini değiştiremezsin. Bilincini, düşünce şeklini değiştirmediğin sürece gerçekliği değiştiremezsin. Bilincini nasıl değiştirebilirsin? Bir kere senin şu anda mutsuz olduğun bu realiteyi yaratan duygular, düşünceler, anı kayıtları her neyse bunları keşfetmen gerekir. Hayatında hangi alanda sıkışıklık yaşıyorsan, problem yaşıyorsan o konuyla ilgili olan inanışlarına bakman gerekiyor. Sen burada ne tarz inanışlara sahipsin? Gerçekten buralarda umutsuzluk, ümitsizlik içerisinde mi yaşıyorsun? Neler yaşamışsın totalde ve benzer döngüler neler? Bak, kişiler gider, olaylar gider, işler değişir, döngüler devam eder. Bunları keşfediyor olman. Bunları keşfettikten sonra bu konuyla ilgili olumsuz inanışlarını bulman gerekiyor. Buna zaten shadow work, gölge çalışması deniyor.
Sen buradaki olumsuz inanışlarını, duygularını keşfettikçe, buldukça zaten bu gölge çalışmaları yaparken bunun benzerlerinin ailende, atalarında, belki geçmiş yaşamlarında da mevcut olduğunu fark ediyorsun. Sanki sinir hücrelerine, bütün hologramına, beynine, bilinçaltına, hayatına empoze etmiştir. Yapış yapış bir enerjidir bu. Yapışmış, zamp gibi yapışmıştır yani. O yüzden onu değiştirirken, o gerçekliği değiştirirken, o yaşadığın hayatındaki problemi çözerken senin bilincini değiştirmen gerekir. Sen olumsuz inanışlarını keşfedip onları bıraktıkça, dönüştürdükçe, öz şefkatle dönüştürdükçe, her ne yaşamış olursan ol, bu arada bunun hiçbir sınırı yok. Ne tarz bir travma, olumsuz anı kaydı önemli değil. Hepsi dönüştürülebilir. Bazıları bir günde, bazıları bir haftada, bir yılda. Kişiye göre değişir. İyileşmek anda da mümkündür. Bir şeyleri hayatını bu şekilde dönüştürebilirsin. O ol der ve olur diyor. Yaratıcıyı tanımlarken. Ve bizim buradaki bir şeyleri hep zamana bağlıyor olmamız, mekana bağlıyor olmamız ve zihnimizin limitleyici inanışları aslında bizim istediğimiz gerçekliği yaratmamızdaki aslındaki en büyük engel. Farklı düşünmekten bahsediyorum. Farklı bilinç seviyelerini aktif etmekten bahsediyorum. Bugüne kadar hiç belki de denemediğiniz şeyleri denemekten bahsediyorum. Bu şekilde mi tutuyordunuz? Bu şekilde tutmaktan bahsediyorum. Sağ elinizle mi yiyorsunuz? Sol elde kullanmaya başlamaktan bahsediyorum. Hep aynı yoldan mı işe gidiyorsunuz? Yolu değiştirmekten bahsediyorum. Hep aynı insanlarla mı görüşüyorsunuz? O insanlarla görüşmeyi azaltıp yeni insanlar hayatınıza almaktan bahsediyorum. Yeni fikirlere karşı meraklı olmaktan bahsediyorum. Çünkü siz kendi bilinç seviyelerinizi, duygularınızı, düşüncelerinizi değiştirdikçe hologramınızdaki kodlamalar da değişiyor, yansımalar da değişiyor olacak. Siz değişiyor olacaksınız en başta. Siz değişiyor olacaksınız. Siz değişmeden, ayna prensibi bu şekilde. Dışarıda bir şeyi değiştiremezsiniz. İçeride ne varsa dışarıda da o var. Dolayısıyla içeriği değiştirdiğiniz zaman ancak dışarıyı değiştirebilirsiniz. Dışarıya neleri dahil edebiliriz? İş, para, arkadaşlar, eş, her şey, her şey, hepsi sizden yansıyan bir görüntü. Ve bütün Güç sizde, siz güçlüsünüz. Bu kader inancı, işte kader, ne yapayım? Yapacak bir şey yok. Benim de kaderim böyleymiş. Değişmiyor. Değişmiyor işte, ne yapabilirim ki? Bu düşünce biçimleri, kaderci bakış açısı senin hayatını değiştirmeni engelliyor da olabilir. Değil mi? Çünkü eğer senin kontrolün yoksa bu durumda, senden daha güçlü bir gücün elindeyse ve o güç seni sürekli bu şekilde cezalandırıyorsa, ki burada şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Yaratıcı cezalandırıcıdır. Niye? Niye yaratıcı cezalandırıcı olsun? Yaratıcı rahmetlidir, verendir, merhametlidir, bonkördür. Yaratıcının tanımlaması senin yaratıcıyı nasıl tanımladığınla bağlantılı. Yaratıcı bana göre şefkatli, merhametli, sevgi dolu, cömert. Ama yaratıcı bundan 10 yıl önce bana göre cezalandırıcı, korkutucu, ceza veren, yakan, yıkan, daha yıkıcı bir yerdeydi ve hayatımdaki deneyimlerim de o şekildeydi. Benim yaratıcıyla olan ilişkimi değiştirdiğimde yaratıcının <laughs> benim hayatımdaki realitemin bambaşka gerçeklikler yarattığını gördüm. Her birimizin özgür iradesi var. Özgür irade bizlere bu yüzden verildi. Çünkü karar alma ve seçim yapma hakkımız var. Siz hırsızlık yapmayı da seçebilirsiniz, resim yapmayı da seçebilirsiniz. X yoldan gitmeyi de seçebilirsiniz. Evlenmeyi de seçebilirsiniz. Yalan söylemeyi de seçebilirsiniz. Hepsi birer seçim. Kimse size o seçimi yapıyorken dur yapma, ne yapıyorsun demiyor. İradenize karışmıyor. Bakın burada özgür irade var ve her gün bir seçim yapıyoruz. O yüzden her sabah uyandığınızda yaptığınız seçim çok önemli. Önemli değil, kötü bir güne uyandın, başına olumsuz konular geldi olabilir. O gün işte senin nasıl uyandığın, aynanın karşısına geçip kendine ne söylediğin o gün önemli. O gün senin ne yaptığın önemli. Spor yapmak zorunda değilsin, egzersiz yapmak zorunda değilsin. Kendine şefkatli olabiliyor musun o gün? Kendine karşı anlayışlı olabiliyor musun? Kendine güvenli bir alan açabiliyor musun o gün? Bunları lütfen bir düşünmenizi istiyorum. Bakın bize kendimizi sevmeyi, kendimize şefkat göstermeyi kimse öğretmedi. Okullarda öğretilmedi. Ailelerimiz, annelerimiz, babalarımız bize bunları öğretmedi. Ve yaşam yolculuğundaki deneyimlerimiz, genellikle olumsuz olan yaşam yolculuğundaki deneyimlerimiz bugün bizim hayatımızda yaşadığımız yaraları, korkularımızı, limitleyici inanışlarımızı oluşturdu ve bugün yetişkin olarak bizim görevimiz Hem yetişkin olan bize, hem travmatize olmuş olan bize, hem yaralı olan içsel çocuğumuza şefkat göstermek ve sevgi göstermek ve bu sadece kadınlar için değil, hepimiz için olması gereken bir şey.